Diyorum. Beyler şarkıyı açıyorum. Şarkı açmayacağım ya da dünkü gibi. Name Yasin chat hazır mısınız artı on V B görmeye?
Hazır mısınız on double görmeye he.
Ulan şu V B'yi basıp aç köpek fırsatçıları göt etmemiz yok mu yazmış.
Ulen şu V I basıp aç köpek fırsatçıları göt etmemiz yok mu he?
Yasin. Yasin M D'yi bastık. Bu gece tarihe bir ilk yazarız ya M D on olursa. Beyler ilk V B'yi koydum. Abi şuraya dayadım. Tamam mı? İlk V B. Son M D'yi şurada deneyeceğim çaprazda. Burada içime burası doğdu. Beyler Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ım sen yardım et diyorum. Abi her koyduğumuz. Şimdi beyler ilk item güler yüzün. Güler yüz söylemek istediğim bir kutucuk var mı abi? Bak item, iki itemin sahibine söylüyorum. Söylemek istediğiniz kutucuk var mı? WhatsApp'tan yazsın iki taraftan. Söylemek istediğiniz kutucuklar var mı? Onları söylemenizi istiyorum. Seri yazın ama bana. Mahir üç buz sekiz trina demiş. Şunu unutmayın. Şu üç buz sekiz trina. Bunu unutmayın. Yok. üç buz sekiz trina değil. Pardon demiş. iki buz sekiz trina demiş. Tamam mı? Bu item. Şu benim koyduğum arkadaş güler yüz. Tamam. iki sekiz beyler şu. Abi yok kafana göre demiş güler yüz. Tamam güler yüz. Ben burayı hissettim. Şimdi bir küçük abdestimi yapıp geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne olacak. Gel lan buraya. Uçan Spike. Beyler. Ee, U Y G R Emre, Uygur Emre Prime ile abone olmuş. Teşekkür ediyoruz. Beyler başlıyoruz, tamam mı? Beyler başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Abi geliyor. Güler yüzün V B'yi atıyorum beyler. Hazır mıyız? Atıyorum. Atıyorum güler yüzün V B'yi. Atıyorum. İnşallah alırız lan buradan. Bismillah. Attım. Gelmedi. Abi geldik. Güler yüz olmadı. Titriyorum şu an amına koyayım.
on geliyor on ulan, şu banımı da açar mısınız artık rica etsem gülen surat.
Abi geldik. Güler yüz olmadı. Güler yüz. Geldik iki sekiz dedi değil mi burası? iki sekiz dedi. iki sekiz. Beyler. Beyler iki sekiz dedi. Hazır. Hadi oğlum lan bir verirsen ortalık çok pis karışacak. Beyler fazla soğutmuyorum anvili. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Haydi oğlum. Haydi oğlum ver bize. Ver bize. Ver bize. Bismillah. Oğlum sıfır nokta yetmiş ihtimali kovalıyoruz ya.
Bismillah. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim gitti. Mahir de gitti. Abi geldik kendimize. Abi ben şurayı hissetmiştim. Söylediğim gibi bu slotları kendime bıraktım. Zaten kendi slotunu Mahir söyledi. Haydi oğlum. sıfır nokta yetmiş ne diyen var. yüzde bir bile değil yani beyler ihtimal. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ben bu slota güveniyorum. Haydi. Haydi Allah'ım sen yardım et, şu V B'yi basalım. Yoksa V B bulamayacağız. Allah'ım dün yüzümüze güldün. Ya Rabbim. Göster şu on V B'yi bize. Tüm server'a kapak edelim. Bismillah. Çok zor ya. Çok zor ama bilmiyorum. Çar inverter'e basmak istemiyorum ya. Oğlum geçtiğini nereden biliyorsunuz amına koyayım? Solda geçtiği görünmüyor ki. Nereden biliyorsunuz da geçti diyorsunuz? Oğlum siz Anvil'i falan mı gördünüz lan yoksa? Anvil boş mu? Bir saniye. Bir saniye. Oğlum inşallah dediğiniz gibi dolu oğlum burası ya. Dolu burası. Ben de sandım ki bomboş, biri sarıyı gördü herhalde yayını takip edip gecikmeden dolayı. Abi bilmiyorum chat. Abi çok zor ya. Gelmez abi, çok zor. Cüneyt'le bir saniye. Cüneyt'le Cüneyt'le güler yüz olmadı abi. Cüneyt'le güler yüz olmadı. Cüneyt diyorum pardon ya. Güler yüzle Mahir olmadı. Beyler açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Olmadı. Olmadı ya. Bunu basacaktık beyler. Niye beşlemedik V B'yi? Beyler niye beşlemedik V B'yi ulan? Battık amına koyayım, battık.